Selam Kerbonotlar, ben Bolones Türk. Modlu KSP Kariyer serisinde 17. bölümle karşınızdayım. Bir önceki kısa videoda anlattığım gibi 1.2.2'ye geri döndük modlar yüzünden. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Sovyetler tarafındayız yine bugün ve önemli bir takım gelişmelere göz atacağız. Hadi gelin hemen başlayalım. Hemen görev binasına geldim yeniden. Historical Progression kısmında ilerlemeye devam ediyoruz. Sıradaki görevimiz yine Sovyetler Birliği'nden. Korabl, nasıl okunuyor bu kısmı bilmiyorum. Sputnik 5 diyeceğim kısaca. Sputnik 5 görevini gerçekleştireceğiz arkadaşlar bugün. Sputnik 5'in önemi şu, Venera'dan hemen sonra kısa bir süre içerisinde fırlatılmış. Onun programı da ayrı yürütülmüş tabii ki de. En önemlisi <clears throat> yörüngeye ilk defa bir memeli, daha doğrusu daha önceki roketlerde çeşitli hayvanları yörüngeye çıkarmışlardı. Fakat hiçbiri canlı olarak geri gelmemişti yörüngeden. Sadece yörünge altı uçuş yapan hayvanlar vardı bazı. Onu da geçtiğimiz bölümlerden bir kısmını anlattım. Sputnik 5'te ise ilk defa bir memeli yörüngeye oturuyor ve yörüngeden tekrar geri dünyaya iniş yapıyor ve kurtarılıyor. Şimdi gelin bunu anlatacağım size. Evet, roket tasarım binasındayız. Şimdi Sputnik 5'i yapacağız. Öncelikle ben size kısaca anlatayım tarihçesini, neler olup bittiğini. Sputnik 5 programı, işte Korabl Sputnik 5 diye geçiyor asıl ismi. Kimi yerlerde Vostok 3KA diye böyle daha spesifik bir ismi var. Bilimsel gibi geliyor kulağa. Batı ülkelerinde de Sputnik 10 olarak diye duyabiliyorsunuz ama asıl ismi Korabl-Sputnik 5. Bahsettiğim gibi ilk defa bir memeliyi yörüngeye çıkarıp daha sonrası sağ salim indiriyor insanoğlu bu programda. <clears throat> Bu aslında Yuri Gagarin'den önce, yani yörüngeye çıkıp geri gelen ilk insan olan Yuri Gagarin'den önceki son denemeler artık arkadaşlar ve bu programda da bir tane köpeği kullanıyorlar. İsmi de Rusça küçük yıldız anlamına gelen nasıl okunuyor tam bilmiyorum. Zvezdochka gibi bir şey sanırım. Gayet güzel bir köpek. 1961 yılının 25 Mart'ında fırlatılıyor roket. <clears throat> Çok uzun sürmüyor roketin program kısa sürüyor yani. Sadece 1,5-2 saat civarında sürüyor ve daha sonrasında roket iniş yapıyor ve sağ salim şekilde köpek kurtarılıyor modülden. Bu modülün içerisinde sadece köpek yollanmıyor arkadaşlar. Çünkü kullanılan araç Vostok. Yani fırlatan roket yine aynı şey roketi. Vostok roketi. Fakat kullanılan modülde Yuri Gagarin'i taşıyacak modüle çok benzeyen Vostok 3KA modülü.
Bu bakımdan onun da denemeleri yapılıyor tabii ki de. Havacılıkta bir söz vardır, işte havacılık kuralları, havacılık tarihi kanla yazılmıştır diye. Bu uzay da aslında bir bakıma havacılığa giriyor. Daha ileriki safhası gibi düşünebilirsiniz. Uzay programlarında da benzer şeyler yaşanıyor tabii ki de maalesef. Yuri Gagarin'in de içinde bulunduğu işte bir grup astronot eğitiliyor program boyunca. İşte ilk defa yörüngeye çıkması için. Bunlardan bir tanesi vardı. İsmini tam şu an hatırlayamıyorum. Altyazıda belirtirim onu. O kişi de bu denemeler sırasında, yani roket fırlatma denemesi değil, bu araştırma değil de training, yani antrenmanlar, çalışmalar sırasında bol oksijenli bir odada kalıp ve bir ateş harlıyor, bir şeyler oluyor. Sebebi tam bilinmiyor. O maalesef hayatını kaybediyor. Oradaki astronotlardan birisi. Onun dışında bu aslında diğer şeylerden bile gizleniyor bir süre. Diğer astronotlardan. Hatta 1980'lerin başına kadar medyaya bu yansımamış, bu adamın bu şekilde öldüğü. Ta 20 küsür sene sonra, 22-23 sene sonra falan ortaya çıkıyor dünya basınında. Şimdi diğer kısmı dediğim işte köpeğe yolluyorlar Ruslar, Sovyetler Birliği. Sağ salim şekilde indiriyor. Yine Baykonur üstünden fırlatılıyor. Bugün hala kullanılan fırlatma rampasının olduğu yer. Onun dışında bir şey daha var. Bu Vostok modülün içerisinde bir tane ahşap insan manken yapıyorlar. İnsan modeli. Ve onunla çeşitli sensörler falan da yerleştiriyorlar tabii ki. Bakalım insan yolladığımızda ne gibi bir şeyler olacak? Sağ salim dönecek mi? İki büklüm mü bulacağız bunu? Yoksa daha insan gibi kalacak mı modülün içinde diye. Onu da koyuyorlar ve bu şekilde roket fırlatılıyor ve yaklaşık 1,5-2 saat sonra tekrardan yeryüzüne iniş yapıyor. Ve her şey yolunda gidiyor bu kısım sırasında. Sadece bu indikten sonra kapsülü bulmak biraz zorlaşmış. Yani şimdi Vostok modülünün iniş kısmı çok enteresan arkadaşlar. O kısmı ben anlatmayayım şimdi. Yuri Gagarin'in sonraki bölümde muhtemelen Yuri Gagarin'i işleyeceğiz. Orada daha detaylı anlatırım sizlere. Sadece şunu söyleyeyim. Bu Sputnik 5'in indiği alan çok böyle kar fırtınasının olduğu bir zamanda iniş yapmış modül.
Ve yaklaşık 1,5 metrelik bir kara saplanmış. Ve bir gün boyunca bulamamışlar şeyi, kapsülün nereye indiğini. Bir gün boyunca arama çalışmaları sürmüş. Daha sonrasında hatta o etraftaki köylüler falan yardım etmiş arama kurtarma işlemlerine falan. Sonrasında hatta böyle atların çektiği kızaklarla falan aramışlar. <laughs> Yani çok enteresan geliyor insanın kulağına ama ya bir bakımdan uzaya fırlatıyorsun. Diğer tarafta atla kızaklarla o fırlattığın şeyi geri arıyorsun falan. Bir gün boyunca aramışlar. Yaklaşık bir gün sonra bulmuşlar. 1,5 metrelik karın içerisinde duran modül hala da böyle dokunulmayacak kadar sıcakmış. Yani nasıl bir ısı oluşuyor atmosfere giriş sırasında yörüngeden, onu siz artık hayal edin. Şimdi gelin roketi tasarlamaya başlayayım ben. Şimdi daha önceki neyi kullanmıştık? Önceki modülde onu hangisiydi o ya? Venera 1, evet. Venera 1 ile çok benzer bir roket çünkü fırlatan. Venera 1'i alacağım. Fakat üst kısımda oynamalar yapacağız mutlaka. Öncelikle 4'e basın arkadaşlar ve merkez parçanızı seçin. Mesela şu alttaki fairing tabanını seçtim ben. Bir kere tıklayın, sonra seçmek için bir kere daha tıklayın. Artık burası benim merkez parçam oldu. Yani şu üstteki modülü kolaylıkla çıkarıp atabilirim. Şimdi alttaki kısım aynı olacak. Yakıt değerlerinde biraz oynamalar yapabiliriz. Bunun üstüne Vostok 3KA'yı hafif böyle benzetecek şekilde tasarlayacağız. Şimdi kullanacağımız modül şu. Aşağıda yuvarlak Vostok modülü. Elimizde şu an bu var. Aslında <clears throat> tam bu değil ama bu çok benzer bir modül. O yüzden bunu yerleştiriyorum fairing tabanına. Daha sonrasında 4'e basıp bunu tekrar merkez parça olarak seçiyorum. Ve şu Venera 1 roketini taşıyan, fırlatan roketi kenara ayırıyorum. Diğer çalışmaları burada yapacağız. Şimdi bu tek kişilik bir kapsül. Vostok'ta da buna benzer bir kapsül kullanılıyor. Bunun altına, bu arada alçak Kerbin yörüngesinden sağ salim giriş yapabiliyorsunuz bununla. Çok dik bir açıyla inmezseniz yanmıyor. Dayanıyor yani o ısıya. O yüzden ben ısı kalkanı falan koymayacağım buna. Ve şöyle bir şey var. İçerisinde sadece elektrik var arkadaşlar bunun. Herhangi bir yaşam destek ünitesi falan yok. Çok düz bir modül yani. Zaten şu modül kısmından değil, aşağıdan görmüşsünüzdür. Utility kısmından aldım o kısmı. Şimdi bizim buna bazı destek üniteleri eklememiz lazım. Artık canlı oluyoruz.
Paraşütü son yapacağız. Life support kısmına gelin. Burada bir sürü yaşam destek ünitelerimiz var. İşte su, oksijen, yemek, sonra atıklar için ayrı ufak depolar falan. Öncelikle ben destek için şunu alacağım. Life Support Supplies Hexcan 0.75 metrelik. Bu ufak, en ufak modül bu. Bunu bu şekilde yerleştirdim. Herhangi bir oynama yapmayacağım. Sadece biraz böyle içeri alacağım. Modülün içerisine gömeceğim. Şimdi o kısım içerisine koyacağımız canlıya işte oksijen, yemek ve su sağlıyor. Fakat diğer işte karbondioksitin falan da bir yerde tutulması lazım. Geri çıkacak atığın. Onu da <clears throat> şuradan yapacağız. Food, oksijen. Bu değil. Sanırım aşağıdaydı. Evet. Life Support Waste. Yani atıkların gideceği kısım. Aynı büyüklükte 0.75'lik. Bunu alıyorum. Bu da içerisine işte kirli su, karbondioksit ve ne alıyordu? Atık. Atık alıyor. Onu da tam diğer paralele yerleştiriyorum ve onu da iki tık içeriye alıyorum. Bu şekilde gömdüm kapsül içerisine. Şimdi bunun altına bir tane ayraç lazım bize. Şu 93 santimlik Fenris'ten koyabiliriz. Çünkü bunun çapı çok benziyor ona. Gayet uyuyor. Şimdi alt kısma geçelim. Orada ise ona uygun bir yakıt tankımız var elimizde benzeyen. Nerede o? Neyse, benim gibi bulamazsanız işin kolayına kaçın biraz ve yukarıya arama motoruna Tantares yazın. Tantares kullanacağımız mod bu Rus araçlarını tasarlarken şu. Evet, Propellant Control Block var bir tane. Bunu altına yerleştiriyorum. Daha sonrasında ben tekrardan Life Support kısmına geleceğim. Normalde Vostok'a benzemesi için Vostok modülünün alt kısmı biraz daha uzun. O yüzden ben iki tane de yine yaşam destek ünitelerinden koyacağım. Silindirik olanlardan bu sefer. Şöyle 1.25 çapında olan bu atık için. Yukarıda da karbondioksit şu. Bu da diğer destek için. <clears throat> Hem 4 tane ufak motoru var Vostok'un bu aşamada. Motor kısmına geliyorum. Şu yanal motorlar var bizim. 5 kilonewtonluk sadece. Bunlardan 4 tane yerleştiriyorum. Dörtlü simetri modunda. Ve biraz içeriye aldım. Biraz da aşağı. Hatta bunlar biraz dışa bakıyor böyle. Dışarıda kalıyor. Şu şekilde hafif dışarı çıkardım. Bunun altına artık bir tane daha ayraç ekleyebiliriz. Yine aynısından alacağım. Fenris'ten. Hatta şöyle alta basılı tutup bunu kopyalayın, yapıştırın ve şu alt kısmı tutup atın kenarı. Ona göre şu ayraca göre de bu şeyleri ayarlayabiliriz. Snap'i kapatıyorum. Hafif ince ayar yapıyorum motorların durumuna.
Şu şekilde yerleştirdim. Bu bize yaklaşık olarak 1050 metre bölü saniyelik bir delta V veriyor. Tabii bunun üst kısmı da var asıl yapmamız gereken. Şimdi bu alttaki modülde köpek olacak ve herhangi bir kontrol sağlanmayacak. Onun için bir tane bilgisayar çekirdeğine ihtiyacımız var bizim. Command modül kısmına geldim. Şuradan Belle için, Belle isimli bir tane var. Aslında Amerikanların ama şu an işimize yarıyor. Bu kontrol bloğunu aşağı aldım biraz. Şu şekilde bıraktım. Daha sonrasında ona ince ayar yapabiliriz duruma göre. Bunun dışında şimdi aslında yüz yuvarlak bir kapsül ve bunun üstünde yuvarlatmam lazım bir şekilde. Aerodinamik kısma geldim ve şu nose cone var. Bundan koyacağım arkadaşlar. Şimdi böyle çok saçma duruyor. Ona yine bir düzenleme yapacağız. Snap'i kapatın C'ye basıp ve bir offset ayarı yapalım biz buna. Şöyle aşağı çekiyorum. Bakın bu biraz artık açıkta kalıyor. Ona göre şu alttaki modülü de hafif aşağı gömebilirsiniz diğerinin içine doğru. Bunu da böyle aşağı çektim. Şu tarz bıraktığınızda çok daha yuvarlak duruyor, yumurta gibi. Hatta ben biraz daha gömeceğim bu modülü içeriye. Şu şekilde bıraktım. Yani bu bayağı cuk oturuyor buna. Evet, üst kısmı hemen hemen bitirdik. Sadece paraşüt eksiğimiz var. Şu ufak küçük paraşütten koyacağız. Biraz sert iniş yapacak modül ama fakat bu paraşüt yeterli geliyor arkadaşlar. Tam ortaya yerleştirdim. Şu şekilde düzelteyim ve biraz bunu içeriye gömeyim ben. Tamamdır. Şimdi benzemesi açısından böyle ufak antenleri var Vostok'un. Onlardan ekleyeceğim ben. Şunlardan alabilirsiniz ya da şu. Bu biraz daha benziyor aslında. Aslında hiçbiri benzemiyor da. Çünkü kıvrımlı Vostok'taki antenler. Fakat bunlar yine birazcık benziyor. Bunları böyle dik konuma getirdiğin zaman daha düzgün oluyor. Şimdi buna bir tuş atayabiliriz yukarıdan Actions kısmından. Light olsun, ışığı açma tuşu U.
Toggle antenayı seçiyorum. Bir antene tıklayıp dokunduğunuzda hepsini seçiyor zaten. Dörtlü simetride koyduğumuz için. Artık U'ya bastığımda bu antenler açılacak. Açık durumdaysa ise geri kapanacak. Ve bu şekilde gidecek. Aslında batarya ekledik mi? Yani burada yüzlük bir bataryamız var. Burada da yüzlük. Bu yeterli gelir muhtemelen. Eğer yeterli gelmeyeceğini düşünüyorsanız siz kendiniz ekleyebilirsiniz. Bir tane de şu şekilde alttaki modüle bir anten ekleyeceğim. Bu tamamen görüntü amaçlı. Fakat o antenler aslında gerçekte kullanılan tipte. Onları daha sonrasında yani birkaç bölüm sonra daha güzel, daha gerçekçi olan Rus parçalarını açtığım zaman Sovyet parçalarını göreceksiniz. Çok daha birebir neredeyse benzeyen modülleri yapmaya başlayacağız. Sadece yeterli bilim puanını toplamamız gerekiyor. Toplamamız gerekiyor o vakte kadar. Şimdi her şey tamam gibi. Artık bunu fırlatacak olan roketi altına yerleştirebiliriz bu şekilde. Fairing yine aynı. Yumurta değil, konik tip olacak. Bu kısım tamam. Şuradaki fairing'i yeniden oluşturun. Bu kısım da tamam. Şimdi aşamalara geçebiliriz. 5000 metre bölü saniyelik delta V, bu çok fazla. Ben o yüzden yakıttan kısmaya başlayacağım yavaş yavaş. Mesela şu çok. Bunu yarıya indireceğim. Bunu da yarıya indireceğim. Bu yarımda. Bu da yarımda. Tamam. Orta modül, ana motorların hepsini yarıya indirdik. Bunları yarıya indirebiliriz. Tamam. Kaç oldu? 4700, 3775. Aslında bu yeterli gibi. Bu kısmı ellemeyelim. Aynen bu şekilde bırakabiliriz. Geri kalan kısmı ya da şu üstten biraz kısabiliriz. Aynen. 4000, 5000, 3655. Evet, bu şekilde bırakabilirim. Şimdi bu dörtlü motorun çabuk bitecek yakıtı. Hatta ben şunu ortadaki ana motorların biraz yukarı alayım ben bu sırada. Roketi görmeniz için. Şu iç taraftaki motorların gücü bakın çok düşük kalıyor. Atmosfer içerisindeyiz. 1.02'de kalacak bunlar atıldıktan sonra. Bunu isterseniz böyle kullanabilirsiniz. Böyle kullanırsanız hemen doğuya doğru yatmaya başlamayın. Biraz daha dik bir tırmanış izleyin. Daha sonrasında yatarsınız. Ya da bunların gücünü biraz arttırabilirsiniz. İşte bu şekilde çok daha güçlü oluyor. Ama ben yine 50'de bırakayım. Hepsi aynı güçte kalsın. Bahsettiğim gibi biraz geç yatırırım. Zaten yeterli yakıtımız var. Şimdi bunu kaydedelim arkadaşlar. Sputnik 5.
İçerisine koyacağımız işte köpek niyetine bir tane turist vermiş bize. Bunu yerleştireceğiz. Başka şansımız yok. Zaten görevi de aldık. Hadi gelin şimdi bunu fırlatalım. Evet, fırlatma rampasındaki yerimizi aldık. Bir aşamaları kontrol edelim. Motorlar çalışıyor, ayaklar açılıyor. Daha sonrasında şu dörtlüsü ayıracak fakat fairing burada. Bunu yukarı alacağız. Daha sonrasında ona bakabiliriz. Bu kısım doğru. 3 tane bir fairing ve 3 tane ayraç var orada. Sonrasında o motor ateşlenecek ve daha sonrasında fairing'i bir ara ayıracağız. Tamamdır.
Evet arkadaşlar, alçak kerbin yörüngesine oturduk. Bundan sonra yapmamız gereken geri yönde ateşlemek ve bu modülü sağ salim kerbine indirmek. Şimdi şöyle bir şey var. Benim tavsiyem suya ya da olabildiğince deniz seviyesine yakın bir yere indirin bu modülü. Bu modül yaklaşık 10 metre bölü saniyelik çarpmalara kadar dayanıyor benim bildiğim kadarıyla. Ve biz buna küçük bir paraşüt koyduk. O yüzden olur da dağlara ya da işte bana denk geldi denemeler sırasında yüksek bir yere indirirseniz paraşüt yeteri kadar yavaşlatmıyor sizi ve modülünüz parçalanıyor.
Evet arkadaşlar, başarılı şekilde modülü indirdik. Sağ salim. Yapmamız gereken artık bunu kurtarmak ve görevi tamamlamak. Toplamda 152, ha pardon, 154.4 bilim puanına yükselmişiz. Bu bölümden herhangi bir bilim puanı kazanmadık. Görevi yerine getirdik. Biraz para ve çok az miktarda bilim puanı kazanmış olduk. Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.